Transfer çalımı olarak geldi, illallah edilerek gönderildi. Wilfried Zaha. Zaha iki bin yirmi üç yazında geldiğinde tüm Galatasaray taraftarı resmen zevkten havalara uçuyordu. Aylarca Fenerbahçe peşinden koşmuş ancak Galatasaray transferi tek günde bitirmişti. Zaha bir Premier Lig efsanesiydi ve yıllarca Crystal Palace'ı tek başına taşımıştı. Ne var ki Zaha otuz yaşına gelmişti. Premier Lig temposunda zaten iki üç yıldır ciddi fiziksel düşüş yaşıyordu. Galatasaray'a geldiğinde hamstring problemleriyle uğraşıyordu. Yani sezon başını formsuz ve sakat geçirerek başladı. Okan Buruk prese dayanan bir oyun oynatıyordu. Ayrıca Galatasaray çoğu zaman kapalı savunmalara karşı oynamak durumunda kalıyordu. Bu da Zaha'nın Palace'da alışık olduğu geniş alanları bulmasını engelliyordu. Sürekli birebir kovalayan oyuncu sisteme uyum sağlayamıyordu. Crystal Palace'da birebirler işe yarıyordu çünkü takım tamamen ona göre kuruluydu. Ama Galatasaray'da Icardi ve Mertens mekaniğin temel dişlileriydi. Zaha bu yapıda sanki fazladan bir parça gibiydi. Savunmaya yardım etmez, pozisyonun dışına çıkar, pas bağlantısını koparırdı. Ayrıca Premier Lig'deki o patlayıcı Zaha burada yoktu. Patlayıcılığı azalmış, yavaşlamıştı. Zaha saha dışında da fazla bireysel bir karakterdi. İngiltere'de takımın yıldızıydı, burada ise Icardi'nin gölgesindeydi. Bazı dönemlerde yedekteyken memnuniyetsizliği açıkça hissediliyordu. Zaten kendisi de bunu sosyal medyaya yansıtmaktan hiç çekinmedi. Neticede Zaha beklentiyi karşılayamadı. Bugünse M L S'te top koşturuyor. otuz maçta dokuz gol, altı asistle oynuyor. Bu tarz içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın.